Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Evet arkadaşlar, bugün sizlere kolektife niyet aldım. Tekrardan el falı bakacağım. Kağıda elimi basacağım ve ne var ne yok her şeyi birer birer sizlere açıklayacağım. İyi ya da kötü ne çıkarsa söylemek durumundayım tabii ki. Ee, dediğim gibi kolektife niyet aldım arkadaşlar. E, açılımlarım kesinlikle bireysel değildir. Bireysel açılım elbette yapıyorum. WhatsApp ve Instagram üzerinden bireysel açılımlarınızı yapabilmekteyim. Videolarımın altında açıklama bölümü var ve linkleri bıraktım. Tıklarsanız hemen karşınızda olmuş olacağım hemen arkadaşlar. Evet, e, yurt içi ve yurt dışı tüm arkadaşlarıma da bakım yapmaktayım bilgilerinize. E, sadece on sekiz yaş altına bakım yapmıyorum. E, bunu da buradan söylemek istedim arkadaşlar. Evet. Sizler size uyanları sevgiyle alın, kabul edin. Ee, uymayan kötü, çirkin olayları da evrene lütfen ve lütfen iade edin gitsin. Hiçbir kötü e, durumları, hiçbir kötülükleri alıp da kabul etmeyin arkadaşlar. Sizler çünkü iyi yürekli insanlarsınız ve kötülükleri hiçbir zaman e, hak etmediğinizi düşünmekteyim. Evet, ben güzel bir şekilde elimi kağıdımıza basacağım. Sizler dileklerinizde bulunun lütfen. Ee, umarım ki güzel şeyler çıkar ve ben şimdi elimi basıyorum arkadaşlar. Neyse haliniz o çıksın falınızda. Umarım e, detaylı bir şekilde açılım yapabilirim. Evet. Şöyle göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere el falımız bu şekilde. Ben açılıma başlıyorum artık. Tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını da diliyorum. Ee, şimdi baş parmağımdan başlıyorum arkadaşlarım. Evet, bir takım gözler var. Hanenin içerisinde bulunan bir takım gözler var ve bu gözler sizin e, maddi olarak düşmenize sebep oluyor. V harfi çıkmış arkadaşlar. İsmin içerisinde ya da soy isminde V harfi olan bir insanın gözü çok fazla var. E, resmen böyle sizin hanenizin içerisini devamlı merak eden ve devamlı e, herkese sizlere anlatan, ağzından düşürmeyen, yani sizin konuşmadığınız ama sizin hakkınızda konuşan insanlar çok fazla olduğunu görebildim. Ve bu yüzden de üzerinizde bir göz var ve bu göz hatta sizin e, rüyalarınızı bile etkileyen bir göz. Çok e, hızlı bir şekilde nazara gelebiliyorsunuz ve çok e, aşırı derecede etkilenebiliyorsunuz. Bu yüzden de hayat kaliteniz düşmeye başlamış. Üzerinize bir kurşun döktürün lütfen hanenin içerisine.
Şurada bir e, koyun suratı gibi, şöyle yaklaşayım. Bakın şu. Bir kuzu suratı var arkadaşlar. Maddiyatla alakalı düzelirsem eğer ki e, bunu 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 yapacağım demişsiniz kendi kendinize ve maddiyatla alakalı gerçekten düzeldiğinizi görebiliyorum ben. Maddi ve manevi düzelmeleriniz söz konusu olacak, emin olabilirsiniz. Ama biraz böyle e, insanlardan, şu kötü gözlü insanlardan uzak durmanız gerekiyor. Çünkü e, tabi bilemiyorsunuz kim iyi gözlüdür, kim kötü gözlüdür, bunu bilemiyorsunuz arkadaşlar. Bu bağlamda da insanlarla konuşuyorsunuz. Ama e, bir müddet böyle bir evinize kimseyi kabul etmeyin ya da bir görüşüp konuşmayın, bakalım ne olacak. Evet, şurada durmuş, e, geleceği planlayan ve sizin hakkınızda güzel planları olan bir insan var. Bakın şurada hemen. Ve bu insan sizinle bir geleceği düşünüyor. Gelecekle alakalı konuşmalar yapıyor kendi kendine ve hayaller kuruyor. Çok çok iyi yürekli bir insan olduğunu görebiliyorum ama kendisi çok inatçı, çok gururlu bir insan. Ee, yani damarına basmayın derim. Çünkü kendisi dediğim gibi e, dediğim dedik, çaldığım düdük diyor. E, bu yüzden de gelecekle alakalı olarak çok fazla e, plan ve projeler yapıyor kendi kendine ve bunları size birer birer anlatacak, birer birer açıklayacak. Hiçbir şekilde merak etmeyin. Çünkü bu insan sizi çok seviyor ve tüm merkezi noktası sizinle birlikte olduğunu da görebilmekteyim. Bir deve çökmüş, tertemiz bir deve. Ee, bu devenin anlamı ise maddiyatla alakalı yüklü bir emanet gelecek hanenin tam ortasına ya da e, hanenize almak istediğiniz eşyalarınız var ise eşyalarınızı yenilemek istiyorsanız bu onun anlamındadır. E, çünkü bir esmer kişiden gelecek, bir esmer erkekten gelecek. Bakın arkadaşlar. yedi vade içerisinde esmer bir erkekten gelecek olan güzel mi güzel bir nasibiniz var. E, bu deve artık çökmüş, tertemiz ve ferahlı olduğunu görebilmekteyim. Evet, dün de çıkmıştı arkadaşlar. Karmaşık, karmik rüyalar, korkunç rüyalar, sizleri ürpertecek olan rüyalar görebiliyorsunuz ve bu rüyaları ciddi oranda kalktığınızda hatırlamıyorsunuz. Hatırlamış olsanız arkadaşlar çok güzel bir şekilde sizleri yönlendirecek olan rüya bunlar. Biraz böyle bilinçaltı, birazcık da haberci rüyalar diyebilirim. Tanımadığınız yerdesiniz, tanımadığınız insanlarla birliktesiniz. Tanımadığınız olaylar, bilmediğiniz olaylarla sanki ruhunuz geziniyormuş gibi düşünün.
Ve bu e, birkaç gündür böyle sizin dikkatinizi çekmiş aslına bakarsanız. Rüyalarda e, bazen böyle uyanık ve uyur arasında olabilirsiniz. E, ama kötü hiçbir şey değildir bu. Sadece e, gökyüzü olayları biraz böyle sizleri de etkilediyse evet bunları görebilirsiniz. Büyük bir soru işareti. Çok büyük bir soru işareti yapıyorsunuz. T harfindeki bir insan için e, çok büyük soru işaretleriniz var sevgili dostlarım. Ve bu soru işaretlerini e, yanıtlayacak, kendisi yanıtlayacak bir yüzleşme olacak. Ve bu yüzleşme neticesinde çok güzel e, soru işaretlerinizi yanıtlayacak, aranızdaki buzulları eriteceksiniz ve artık ileriye dönük bir şekilde yaşayacaksınız. Yani ileriye dönük bir e, hayat, ileriye dönük bir ilişki, yeni bir vizyon ilişkinizin arasında bir yükselme söz konusu olacak. Tertemiz ve güzel. Haberleriniz var. Ardı sıra gelecek olan mucizeli güzel haberleriniz var. Ve bu haberler e, hanenin ortasına düştükten sonra sarmaş dolaş olacaksınız. Evet, bir surat ifadesi. Bakın. Sanki şu tepesinde de bir kuş konmuş gibi görünüyor ama yandan bir profil bu arkadaşlar. Yandan profil çıkmış. Bu zaten e, yandan profil şöyle. E, sizden ayrılmak isteyecek olan bir kişi bu. Bu yüzden ben bunu bozdum. Alıp kabul etmeyin lütfen. <clears throat> E, burada bir erkek figürü çıktı. E, bu erkek figürü siz de olabilirsiniz. Partneriniz de olabilir. Bir ayrılık yaşayacağını itiraf edecek ve bir hayatımda başka bir insan var diyecekti. Ama ben bunu bozdum. Çünkü öyle şeyler oluşmaması için. Evet, burayı alıp kabul etmeyin. Evet, devam ediyorum. Bir yıldız gibi yükseliyorsunuz sevgili dostlarım. Ee, en yüksekte tek başınıza bir yıldız gibi yükseleceksiniz. Net bir şekilde söyleyebiliyorum bunu. Ee, şimdi bakın Elif adında bir bayan. Elif çıkmış burada. Net bir şekilde yazıyor Elif. Görmüşsünüzdür. Ee, Elif isminde bir insan var arkadaşlar. Çok güzel bakın balık çıkmış. Balık nasiptir. Ee, çok güzel nasip ve kısmet alacaksınız bu kişiden. Yeni tanışacağınız bir insan olabilir. Ee, evliliğe doğru ilerleyebilirsiniz Elif denilen kişiyle. İsminiz Elif'tir. Sevdiğiniz kişiyle ilelebet e, yolunuzda devam edersiniz. A harfi de var hatta. E, çok güzel bir balık çıkmış.
Ve bu balığın anlamı ise sizin bolluk, bereket, şans, uğur, güzel bir ilişkiye e, tekrardan başlamanız ya da ilişkiniz var ise güzel adımlar atmanız anlamına gelmektedir. Uçak yolculuğuyla ansızın yanınıza bir insan gelecek. Sizi çok özlemiş, çok seven ve çok değer veren bir insan. Bakın sarmaş dolaş olacaksınız. Gerçekten size çok değer veren ve sizi gerçekten hak eden bir insan. Ee, bu insan da sizlere bir gelecek vaat edecek ve güzel bir hamle yapacaksınız hayata karşı olan. Son olarak arkadaşlarım, bir anahtar çıkmış. Anahtar bir ev değiştirmesi, bir ev alma, araba alma, araba değiştirme, yani mal varlığıyla alakalı olarak, mevki ile alakalı olarak güzel bir şeyler başaracaksınız. Ve siz bunu yaptığınıza inanamayacaksınız. Şok olacaksınız. Yeni bir iş yeri açmak da olabilir. Nasıl alıp kabul etmek isterseniz alın ve kabul edin lütfen sevgili dostlarım. Tertemiz ve ferahlı çıkmış falınız. Evet arkadaşlar, güzel bir açılım yaptığımı düşünmekteyim. Sizler de bu şekilde düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen ve lütfen unutmayınız. Ee, sizlerden gelen destekler beni çok mutlu ediyor gerçekten. Ee, zaten güzel destekler de veriyorsunuz açıkçası. Videolarımı beğenmeyi, abone olmayı ve tüm zil bildirimlerini açmayı da lütfen unutmayınız. Bireysel bakımlara da gelebilirsiniz. Her zaman bakımlarımı yapabilmekteyim. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlarım. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Diğer açılımlarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.